Herkese merhaba. Bugün biraz farklı bir yayınla karşınızdayız. Normalde politik, güncel ve kültürel konuları ele alıp bunları podcast şeklinde gerçekleştiriyoruz farklı dillerde. Ama bugün aslında bir sosyal sorumluluk projesinden bahsedeceğiz. Sabah 7 dersinden yani. Bugün konuğum olarak Asena Modanlı benimle beraber, yani söz konusu olan girişimin kurucusu. Asena abla hoş geldin.
Hoş bulduk Duru'cum. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir.
Ben de iyiyim.
İyi ki beni kırmadın, geldin. Hani ben senden öğrenecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Gerek hani kariyer yolculuğundan, gerekse de bu konuşacağımız girişimden.
Teşekkür ederim.
Öncelikle biraz bize kendinden bahsedebilir misin? Hani eğitim geçmişini de şey yaparak,
Tamam.
dahil ederek.
Tabii ki. Valla Duru'cum ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Zaten podcast'inizi çok uzun zamandır ben de takip ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Yani küçük büyük demeden emek verilerek yapan her şeyin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir kişiye bile, iki kişiye bile bir etkide bulunulduğunda bence çok güzel şeyler oluyor. O yüzden ben sizi tebrik etmek istiyorum. Ve beni de çağırdığınız için teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki biraz kendimden bahsedeyim ben, beni tanımayanlar için. İsmim Asena Modanlı, 1994 İstanbul doğumluyum. Saint Benoît Fransız'da okuduktan sonra Galatasaray Üniversitesi'nde iktisat okudum. Daha sonrasında da yüksek lisansa İtalya'ya gittim. Bankacıyım. Yani en azından sabah 7 dersi akşamları yapıyor olsam da gün içinde normalde bankacıyım. Uluslararası bir bankada Global İşlem Bankacılığı bölümünde çalışıyorum. Global İşlem Bankacılığı'nın ne olduğu konusuna hiç girmeyeceğim bugün. Ama hani eğer izleyenlerden merak edenler olursa bankacılık üzerine de her zaman bir yayın yapabiliriz. Sabah 7 dersi konusuna gelirsek aslında hani eğitim hayatım boyunca ben hem kendimden yaşça küçüklerle hem kendi arkadaşlarımla hep kariyer ya da yani kariyer dediğimizde bu arada bence biraz yanlış bir anlaşılma da oluyor. Yani kariyer dendiğinde sanki kurumsal hayattan her zaman bahsediyoruz gibi geliyor ama aslında böyle bir durum yok. Bir sanatçının da kariyeri var, bir şarkıcının da kariyeri var, sporcunun da kariyeri var. Dolayısıyla kariyer dediğimizde sadece kurumsal hayatı düşünmemek lazım.
Dediğim gibi yani ben eğitim hayatım boyunca kendimden küçükler ve kendi arkadaşlarımla hep kariyer üzerine hani konuşup elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyordum. Profesyonel hayata girdikten sonra özellikle durum biraz değişti. Çünkü masanın artık öbür tarafında oturmaya başladım. Ve şunu fark ettim. Gerçekten Türkiye'de ben bir devlet üniversitesinden mezunum. Ama özel üniversitede okuyan arkadaşlarım da, devlet üniversitesinde okumuş arkadaşlarım da fark etmeksizin ihtiyaçları olan o çok değerli ve çok önemli olan kariyer yönlendirmesini, mentoring'i alamıyorduk. Gerçekten yani üniversite sonuna kadar bütün staj arayışlarımızda CV oluşturmak, motivasyon mektubu hep bir şekilde yalnızdık. Yani ve bunun kamu ya da devlet ya da özel üniversite olmasından çok bağımsızdı. Masanın diğer tarafına geçtikten sonra da dedim bunu daha hani böyle daha yapılı bir şekilde, daha planlı ve organize bir şekilde yapmam lazım diye düşündüm ki aslında pek çok dernekle de zaten çalışıyordum. Ama bunu kendi kendime yapmak bana biraz daha hani daha rahat bir hareket alanı sağladı. Sabah7 dersini Haziran 2020'de pandemi döneminde açmaya karar verdim. Instagram üzerinde olan bir platform Sabah7 Dersi, tanımayanlar için de tanıtmış olayım. Her hafta bir veya iki mutlaka bir konuk ağırlıyorum. Her alandan. Bankacı da olabilir, doktor da olabilir, sporcu da olabilir, mimar da olabilir. Asla alan sınırı olmadan pek çok konuk ağırlıyoruz. Ve tabii ki takipçiler bu insanlara soru sorma şansını elde ediyorlar. Yayınlardan çıkarılacak çok fazla ders oluyor. Çünkü konu sadece o kariyer alanları değil, o kişilerin biriktirdiği tecrübeler, hataları, başarıları da bunun bir parçası. Konuklar arasında eğer öğrenciler derse ki ya ben bu kişiyle daha fazla görüşmek, bu kişiden destek almak istiyorum derse bunu da her zaman ayarlayabiliyoruz. Sabah7 Dersi böyle bir platform, hikayesi de böyle oluşuyor.
Harika. Peki hani Sabah7 dersinin çıkış noktası, yani anlattınız biraz ama o şeyi nereden buldunuz? Hani cesareti yani çünkü kendim de hani podcast projesini başlattığım için hani biraz zor olduğunu farkındayım. Yani karşına çıkan zorluklar neler oldu? Nasıl aştınız bunları? Onlardan biraz bahsedebilir misin?
Hı hı. Tabii ki. Valla dur şöyle söyleyeyim. Aslında pek çok hikayede olduğu gibi biraz ailenin baskısıyla harekete geçtim. Çünkü eve geldiğimde anneme söyleniyordum. Anne ne yapacağız bilmiyorum. Yani çok fazla öğrenci var dışarıda. Çok desteğe ihtiyaçları var. Ve yetişemiyoruz görünen o ki. Yani dernekler yetişemiyor. İnsanlar kendi bireysel eforlarıyla da yetişemiyor.
Annem de bana dedi ki yani bu hesabı açarsan dedi, 5 kişi bile faydalansa, 5 kişi bile izlese dedi, bir etki yaratmış olacaksın dedi. Yani aslında cesaret noktası oydu. Ama tabii ki kolay bir şey değil. Gerçekten hani o sahip olduğunuz hani yetenekler, bilgi birikimi, bütün bunları bir şekilde kabullenip, eksikliklerinizi de kabullenip bir canlı yayında, bir projede kendinizi öne sürmek kolay bir şey gerçekten değil. Ama yani ben mesela iş hayatında bu çok söylenen bir şeydir. Comfort zone'dan çıkın. Şimdi comfort zone'dan çıkın kelimesi beni hep çok rahatsız etmiştir. Yani böyle ya comfort zone'da da bir şeyler öğrenebiliyorsun. Yani ben böyle çok beni irite eden bir cümledir o hep. Ama comfort zone'a bence belki de biraz farklı bakmak lazım. Yani hani yapmak istemediğin bir şeyi yapmak gibi düşünmemek gerekiyor comfort zone'dan çıkışı. Şimdi mesela yayınlara çıkışım, ben yapmak istediğim bir şey yapıyordum ama bir canlı yayının kaydı alınması, tanımadığım bir insanla sohbet etmek, bunlar comfort zone'un aslında dışında kalan şeyler. Ve o şeyler aslında hakikaten bizi geliştiren şeyler oluyor. Düşe kalka öğreniyoruz, hakikaten öyle bir şey. İlk yayınlarıma baktığımda ve şu anki yayınlarıma baktığımda arada bir uçurum var. Ve bu benim iş hayatındaki ilişkilerime de gerçekten yansıyor. İnsanlarla konuşma şeklim, bir soru sormadan önce bekleyip düşünmek, doğru şekilde dinlemek. Yani hani bir saatlik bir yayında dikkatimi koruyup doğru noktaları hani böyle cımbızla çekip tekrar sorabilmek, özet geçebilmek. Bunların hepsi benim yayınlarda öğrendiğim şeyler oldu. Tabii challenge olarak baktığımızda pek çok şey vardı bu hikayede. Yani bir kere tabii ki gün içinde bankacı olmak kolay bir şey değil. Çok yoğun çalışıyoruz. Ama sağ olsun ekibimdeki herkes bu projede bana çok destek oldular ve ben atıyorum saat 8'de hala acil bir konu varsa bile onlara şunu diyebilme lüksüm oldu. Ya ben 9'da yayına gireceğim, bana bir saat verin, döndüğümde tekrar bu konuya dönebilirim dediğimde tabii ki git hani yayınını yap demeleri bana çok büyük güç verdi. Onun dışında yayınlara hazırlık süreci de kolay bir süreç değil. Yani hani bir kere doğru konu seçebilmek, o konuk hakkında doğru araştırmayı yapabilmek. Sonuçta burası bir platform ve yer alan herkesin aslında çok değerli imajları var. Ve platformun da imajı buna bağlı ilerliyor. Dolayısıyla doğru kişileri seçebilmek, o kişiye doğru soruları hazırlayabilmek. Bütün bunların hepsi aslında bazı challenge'lar yaratıyor. Ama her geçen yayında kilometre arttıkça daha kolaylaşıyor. Ve gerçekten bana çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Eminim ki sen de mesela ilk bu projene başladığında ve şu anki haline baktığında eminim ki çok büyük bir fark görüyorsundur.
Evet, kesinlikle.
İnsanlarla iletişim kurmayı hakikaten öğrenilen bir yetenekmiş. Ben onu da öğrendim. Yani hani eskiden kurduğum iletişim biçimiyle şu anki oldukça farklı. Seçtiğim kelimeler çok farklı. Çünkü kelimelerin gerçekten çok büyük bir gücü var. Sabah 7 dersinde yani aslında sadece kendi yolculuğum için değil, başkalarının yolculuğu hakkında da çok şey öğrendim. Ve aslında hepimiz birbirimizi değiştirdik, dönüştürdük gibi bir sonuca ulaştık bir senenin sonunda. Bakalım ilerleyen dönemde neler olacak.
Şeye katılıyorum, hani, ilk başlangıç noktasıyla şu anki nokta arasında fark olmasına. Yani benzer projeler yürüttüğümüz için anlayabiliyorum yani şu an nasıl bir şey hissettiğini. Gerçekten de biz yabancı dillerde başlamıştık aslında projemizi yürütmeye.
Hı hı.
Yani o yüzden iki katı zordu aslında benim için. Yani özellikle mesela Fransızca podcastlerde ilk başta çok zorlanıyordum ben.
<laughs>
Ama işte bir şekilde hani geliştirdi. O yüzden evet, bazen o konfor alanından çıkmak gerekebiliyor ama hani dediğin gibi hani konfor alanı aslında hani sadece yapmak istemediğin şeyi yapmak için terk ettiğin bir alan olmayabilir yani.
Kesinlikle.
Yani bunu yanlış anlamadıysam hani böyle düşünüyorsun.
Evet, ya şöyle, konfor alanı dediğimizde gerçekten yani doğru şekilde tanımlamak lazım. Konfor alanı dediğimizde çok iyi yapmayı bildiğin bir şeyi aynı şekilde yapmaya devam etmek. Yani bisiklet sürmek gibi düşünebiliriz belki de. Ama atıyorum o bisikleti sen şu ana kadar hep atıyorum düz asfalt yolda sürdüysen o bisikleti alıp ya ben biraz da ormanda süreyim demek işte tam bence konfor alanından çıkmanın metaforu oluyor. Ya çünkü sen zaten bisiklet sürmeyi seviyorsun ama bakalım ormanda nasıl süreceksin? Onun sana neler katacak? O daha fazla oksijen, görsel güzellik, yani sana başka getiriler olacak ama büyük ihtimalle taşlara takılıp çok da düşülecek. Ama öğrenilen çok fazla orada kas, yeti ve koordinasyon çok fazla farklı olasılık oluyor. O yüzden mesela yabancı dilde podcast yapmak bence yani muhteşem zor bir şey. Yani çok büyük bir başarı.
Yani Fransızca hele ki kolay bir dil kesinlikle değil. Yani İngilizceye belki de daha hani daha rahat iletişim kurabiliyor olabiliriz ama Fransızca bir podcast yapmak bambaşka bir boyut. Yani sen şu anda benimle Fransız...
Bir de Frankofon bir yerde değilim aslında. Frankofon bir yerde de okumuyorum.
<chuckles> Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten şöyle söyleyeyim, pek çok Frankofona da bence taş çıkartırsın. Hiç öyle düşünme. Şu anda Fransızcaya dönsek ben biraz böyle hafif tekleyebilirim yani, öyle söyleyeyim sana. O yüzden gerçekten tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim ben de. Bir sorun var bu noktada. Şimdi bu platformu kurdun ve birçok kişiyi beslediğini söyledin. Peki bu beslediği kitle tam olarak nedir? Yani hangi yaş aralığı bundan yararlandı?
Hı hı.
Hani çünkü bir yayında şey demiştin galiba, eğer yanlış hatırlamıyorsam, hani hedefim lise ve üniversite öğrencileriydi ama istediğim gibi olmadı.
Evet.
Yani daha çok galiba kariyerini oturtmuş insanlar takip ediyor platformu.
Doğru. <chuckles>
Bunu neye bağlıyorsun mesela?
Çok doğru. Vallahi Duru, hani baştan bir hani anlatayım, kesinlikle doğru hatırlıyorsun. Şimdi ben dediğim gibi bu platformu tamamen öğrenci odaklı kurdum. Hem lise hem üniversite öğrencilerine odaklanarak kurmuştum. Fakat platform yayın sayısı arttıkça ev hanımlarından üst düzey yöneticilere çok farklı bir kesim takip etmeye başladı ve hepsinin farklı motivasyonları var bu yayınları takip ederken. O yüzden belki de birkaç gruba ayırmak lazım. Birinci grup tabii ki her zaman öğrenciler. Yani en büyük kitle her zaman onlar olacak. Benim de zaten hedef kitlem onlar. İkinci kitle kariyerin başında olan insanlar veya kariyerinin ortasında olup kariyerini değiştirmek isteyen insanlar. Yani atıyorum bankacılığı 10 yıldır yapmış ama artık kendine başka bir yol çizmek isteyen insanlar. Bu yayınlara katılıp izleyip kariyerinin başında veya ortasında ben başka bir yöne gitmek istiyorum ve bu yönü anlatan bir konuk geldiğinde yayını mutlaka dinliyorlar. Ve gerçekten de o tarz yayınlardan sonra, yani bu kitleden birilerinden mesaj geldiğinde Asena mesela işte ya Fashion Tech beni çok ilgimi çekiyordu ve şu anda bunu dinlemiş olmak bana gerçekten güç verdi, heyecan verdi diyen çok fazla yorum alıyorum. Bunlar da beni tabii ki çok mutlu ediyor. Son kitlede tamamen genel kültür amaçlı dinleyen insanlar. Yani aslında ben de bu yayınları başladığımda öğrencilerdi benim hedef kitlem.
Ama benim için de muhteşem bir genel kültür birikimi oldu. Yani hiçbir fikrim olmayan çok fazla alanda bir Wikipedia sayfasını okumaktan daha katma değeri yüksek bilgiler edinme şansına eriştim.
Evet. Yani deneyim her zaman kazanır çünkü aslında yani.
Tam da kesinlikle öyle. Yani gelen konuklardan bunları biriktirip öğrenebilmek çok çok büyük bir lüks. Dediğim gibi ev hanımlarından çok fazla izleyen var. Veya artık tamamen emekli olmuş ama hani bir şeyler öğrenmeye devam etmek isteyen, curious mind dediğimiz yani meraklı zihinleri de çekiyor bu yayınlar. Çünkü yayınlarda hani mutlaka konuklara işte belli bir sorular oluşturuyorum. Ve bu soruları tabii ki oluştururken öğrencileri target ediyorum. Ama orada o alanı doğru şekilde tanıtacak çok fazla da soru soruyorum. O sorulardan da tecrübeleri dinlerken farklı alanları öğrenmiş oluyoruz. O yüzden bence Sabah 7 dersine baktığımızda sadece hani bir kariyer yönlendirmesi değil, bir genel kültür ve deneyim aktarımı platformu da diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Yani aslında kitle hedeflediğin gibi olmamış ama hedeflediğin kitlenin de hani ilk başta hani lise ve üniversite önce hedefledim demiştin ya, hani o kitlenin de öğrenebileceği çok şey var aslında. Yani ben kendim bir liseli öğrenci olarak olabildiğince takip etmeye çalışıyorum ve aslında hangi alandan olursa olsun çok istifade ediyorum. Yani belki daha önce söylemişimdir. Yani kariyer konusundaki rehberlik eksikliği gerçekten biz öğrencileri ciddi etkileyen bir sorun. Hani ben mesela şu an son sınıf öğrencisiyim ve okula şu anda neredeyse hiç kimse meslek tanıtımı için hani gelmedi. Hani sadece ulaşabildiğimiz mezunlardan falan bir şeyler öğrenebildik ama bu alanda bir oluşum yok. Ve hani benim hani bazı arkadaşlarım da ne yapacağını bilemiyor. Şunu mu yapsam yoksa şöyle şöyle bir kariyer mi iyi olur şeklinde birçok soru oluyor.
Hı hı.
Yani o yüzden sizin yani mesela işin gerçekten eksperti diyebileceğimiz kişileri konuk alıp soru sormanız çok değerli benim için. Yani özellikle kendi alanım, yani istediğim alan için izlediğim yayınlardan çok fazla istifade ettim. Hani konuklarda ben kendim de soru sordum. Hatta bir ara hani susmadım falan yani böyle çok konuştum galiba.
<laughs> Pınar Hoca ile yayın galiba sosyoloji üzerine, öyle hatırlıyorum.
Evet.
Pınar Kılavuz'la yayın çok güzeldi gerçekten.
Evet.
Çok keyifli bir yayındı.
Evet, ben de bayağı sormuştum yani. Allah affetsin.
<laughs> Duru, şöyle söyleyeyim, bence dediğin şey çok doğru ki bu yayınları zaten hepimiz için yapıyoruz. Dolayısıyla keşke daha fazla insan daha fazla soru sorsa. Ki zaten yayınlardan sonra veya öncesinde gelen bütün soruları hep entegre etmeye çalışıyorum. Yayında da bir yandan da aşağıda akan yorumları takip etmeye çalışıyorum. Ama şunun da belki altını çizmek lazım. Benim oluşturduğum hani konuk takvimi her zaman değişime açık. Yani hani takipçilerden Asena ben bir genetikçi dinlemek istiyorum dediğinde, ki genetik üzerine bir yayın yaptık ama hani farklı, şu ana kadar yayını gerçekleşmemiş veya bir kişi daha dinlemek istiyorum dendiğinde ben mutlaka onu hemen önceliklendiriyorum. Yani onun da altını çizmek lazım. Hangi alandan kimi dinlemek istiyorsanız ben hani gerçekten elimden geleni yapıp o kişiyi yayına almak için uğraşırım.
Evet, böyle aslında yeniliğe açık bir platformsunuz o zaman, yani öyle anlıyorum.
Kesinlikle öyle. Bütün talepleri değerlendiriyorum. Zaten YouTube'a girişim de bu şekilde oldu. Hani herhangi bir öneri, herhangi bir tavsiye, istek, hani hepsine açığım. Düzenli olarak Instagram sayfasının mesaj kutusunu takip ediyorum. YouTube'daki videoların yapılan yorumları da takip ediyorum. Bana herkes her zaman her yerden ulaşabilir.
Harika, çok güzel. Ben bir şey soracaktım bu noktada. Hani merak ettiğim için soruyorum sadece. Hani çok, hani aslında çok güzel bir düşünceyle kurduğunuz bir platform söz konusu.
Hı hı.
Ben adının nereden geldiğini merak ediyorum aslında. <chuckles> Neden sabah 7 dersi?
Çok çok doğru bir soru. Bu soruyu herkesten alıyorum. Ve daha bugün Tuğçe diye birisi mesaj attı bana. Dedi ki yarın sabah 7'yi heyecanla bekliyorum. Hani daha yeni tanıştım platformunuzda. Çok heyecanla bekliyorum dedi. Ben böyle hayır yarın sabah 7'de yayın yok. Bekleyin ne olur öyle değil diye. Şöyle yayınların yani sabah 7 dersi olmasının hikayesi aslında biraz farklı bir bakış açısından geliyor. Şöyle, üniversitede hep bir şey sohbeti olurdu. İşte aman 8.30 dersi, işte 9 dersi. Böyle hep bir istenmeyen ilk ders olurdu yani. Hani. Fakat ben şöyle düşündüm. Ya her şeyin ötesinde, yani üniversitede veya lisede aldığımız her dersin ötesinde bu tecrübe aktarımı ve yönlendirme, mentoring çok önemli. O yüzden bütün derslerden önce bir sabah 7 dersi olsun dedim. Buradaki öğrenilen şeyleri işte o sevilmeyen sabah 9 dersine girmeden Böyle kafanızın arkasına koyup öğrenip hani ilerleyebileceğiniz bir şey olarak düşündüm. Ama gerçekten şimdi bir yıl oldu. Herkes bunu sormaya devam ediyor. Acaba isim değişikliğine gitsem mi diye düşünmüyor değilim. Ama biraz da öğrenildi galiba artık. Sabah 7 dersinde de hani bir ağız kolaylığına ulaştım diye umut ediyorum. Ama yayınların, postların hiçbiri sabah 7'de değil. Hiçbir saat kıstasımız yok. Sadece metaforik olarak her şeyden önce birbirimizi dinleyip birbirimizden öğrenmemiz gerekiyor mesajını vermek istiyor aslında isim.
Çok ilginç yani. Ben hiç bu bakış açısından bakmamıştım. Çok da merak ediyordum hani neden <laughs> sormuyorsun sabah 7 dersinde.
Ama <laughs> dur ama şöyle düşün. Yabancı birisiyle konuşuyordum. O da bana aynı soruyu sordu. Dedi niye sabah 7 dersi? Ben de bu açıklamayı yaptım ama o çok mantıklı bir yanıt verdi bana. Asena dedi, sen zaten saat kaçta neyi post edersen et dünyanın bir yerinde sabah 7 dedi. O yüzden çok da üzülme dedi. Ve onu duyunca dedim evet doğru. Şu anda her türlü bir yerde sabah 7. Komik bir bakış açısı oldu.
Evet. Ama doğru aslında yani. <laughs>
Evet.
Yani benim sorularım aslında bu kadardı.
Tamam.
Yani aslında vardı ama sen zaten ilk başta hani soruma gerek kalmadan anlattın her şeyi çok güzel bir şekilde.
<laughs>
O yüzden yani senin var bir sorun var mı? <laughs>
Çok kısa kesildi, duyamadım son dediğini.
Yani senin bana bir sorun var mı <laughs> diye sormuştum.
<laughs> Benim sana şöyle bir sorum var. Şu an baktığında en çok neye ihtiyacın var kariyerin için, geleceğin için? Yani şöyle şöyle bir şey olsaydı çok iyi olurdu dediğin şeyler var mı? En çok nelerin hala eksikliğini hissediyorsun? Ya da çevrendeki öğrencilerin, arkadaşların.
Yani aslında daha önce söylediğim gibi rehberlik eksikliğini ben hala görüyorum. Hani senin bu kurmuş olduğun oluşum da bunu kırmak için bir adım aslında. Ama işte oluşumdan haberi olmayan ve bu nedenden dolayı kafası karışık olan birçok arkadaşım var.
Hı hı.
Yani o yüzden ben bu oluşumun aslında büyümesi ve daha çok tanınması gerektiğini düşünüyorum. Ve buna benzer bazı platformların da kurulması tabii avantajlı olabilir hani bu rehberlik eksikliğini gidermek adına.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu anlamda yani kişisel olarak yani şu an için ben yurt dışına hazırlanıyorum. Yurt dışında lisans, hani Fransa'da lisansa hazırlanıyorum.
Hı hı.
Yani onun için bir şeye ihtiyacım olursa zaten şey yaparım <chuckles> özel olarak.
<laughs> Tamam, anlaştık. O zaman çok teşekkür ederim Duru, beni ağırladığın için.
Ben de çok teşekkür ederim geldiğin için. Çok keyifli bir yayın oldu. Yani ben zevk aldım en azından. Umarım izleyenler de zevk alır. O şekilde.
<laughs> İzleyenlerden, dinleyenlerden herhangi bir sorusu olan birisi olursa Instagram'dan Sabah 7 Dersi'nin sayfasından dediğim gibi bana her zaman ulaşabilirsiniz.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.